19 2 daha mı? İçtim.
Şimdi.
He, içmedim daha ya.
Şimdi 13'ten 3 çıkarıyorsan. Ha, burada. Aa, 25.
Evet, güzel.
21 nasıl yazılıyordu 21? 2 1 mi?
Evet.
21. 25. 3'ten 3 çıkarsan.
Dur, 3 değil o. Şu birleri hep ben unutuyorum. Evet.
Öf baba ya. Bu da mı böyle mi? Bunu da düzel.
Tamam, düzelteceğim. Şunu da yap.
Sana bana sana. 3 3 3'ten 3 tutuyorsun.
3'ten 3 3'ten 3 çıktı, kaç kalır? Ama bu 3'ten 3 değil.
0.
Bu 13'ten 3.
13'ten 3. İnanın ama. 11, 10.
10. Doğru.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.